Herkese selam arkadaşlar. Bugün Uranus kahramanını oynayacağız. Biliyorsunuz ki soloların en iyi kahramanı diyebilirim. Tabi bunun hakkında her oyuncu farklı bir yorum yapar. Kimisi solo için Chang'i en iyisi der. Kimisi Esmeralda için der. Kimisi de Javit için der. Ama ben solo için Uranus'u tek geçerim diyebilirim. Solo lane'de hiçbir şekilde kaybetme ihtimali yok kahramanın. Gerçekten güzel de bir kahraman. Hasarı da çok yüksek. Esmeralda ile 1 vs 1'de neredeyse kahramanı düşürebiliyor. Yani Esmer gibi bir kahramanı çok rahatlıkla düşürebiliyor. Daha önceden düşürmüşlüğümüz ya da Uranus karşısına düşmüşlüğümüz var. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yaparsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki bildirim problemi yaşıyoruz. Bu bildirim problemini minimuma düşürmek için sizlerden ricam bunu yapmanız.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hemen buradan bir aslında bekleme süresi düşürme de alabilirim.
Smash them! All troops deployed!
Şöyle bekleme süresi düşürme, ardından büyülü tılsım zaten %20 düşürme etkisi veriyor. Bu ayakkabıda da var abi %10 düşürme. Çok etkili oluyor ilk başlarda. Ondan sonra zaten kahinde de yine bir bekleme süresi düşürme olduğu için çok fazla hızlı vuracağız, öyle söyleyeyim. Şimdi abi şöyle vurmaya yavaş yavaş başlayalım. Şu minyonlar da bana vursun ki. Evet, hızlı bir şekilde ayakkabıyı çıkıp şey yapmam lazım benim. Kenji az önce midde değil miydi ya? Ne ara buraya geldi? Dur şunu da vurayım ki en azından rahat alayım, base atarım. Güzel. Ya da şuradaki şeyi ben alabilirim. Can vermeyi ben alabilirim. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar, İlgi ve alakanızdan ötürü. Evet, şöyle biraz mana yenileyelim. Skill basmayalım. Kenji sakin ol aslan. O son bir taneye skill basmayacağım. Arkadan minyonlar geliyor, onu bekleyeceğim. Şuradan da bir yenileme basayım. Hafiften biraz daha mana doldursun. Düşman kayıp, dikkat edin bak midde. Evet, son vuruşunu aldık. Şimdi abi şuradan mana yenilememizi alacağız. İnfazla giriyorum ben. Girdiğim spell'de zaten %15 düşürme etkisine sahip. Ekstradan hızlı hızlı infazla düşürmeye çalışacağız rakibi. Yani bir tank olarak değil de bir savaşçı olarak düşünüyoruz arkadaşlar şu an. Ne durumdasınız? Bakayım bir. Aslında şu an Change'i bile düşürebilirim yani 1v1'de.
Fazla vurmayalım o zaman. Minyonlara dönelim abi. Önceden ultisi çok güzeldi abi. Ölmüyordu. Ultide bir basıyordun sabah akşam hasar anasını satayım. Sabah akşam can yeniliyordu. Şurada kimi döndü galiba.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Tamam arkadaşlar, sizsiniz, sakin olun. Evet, mana bitti. Kitabı çıkana kadar böyle safe takılacağız abi. Ama yine görmüş olduğunuz gibi gold felaket. Kenji geldi soldan.
First blood.
Kenji'ye dikkat edin. Araba geliyor.
Turtle resurrecting soon.
Geliyorum oraya.
Has been slain.
Lan herkes bayıldı bir anda.
Initiate retreat. You have slain an enemy.
Çok güzel aldık onu. Devam devam devam. Topuk. Topuk yaylası.
Ally has been slain.
3 kişiler. Kenji maviyi ultilemek için bekliyor muhtemelen. Gel gel gel. Bu kaçar bizden ya.
Initiate retreat.
Hareket hızı var bende ama ben hızlı kaçar yani bizden. Nereye gidiyorsun? Çakal. Geliyor bak, Kenji geliyor arkanızdan. Güzel abi, bir kilo aldık. Gold'umuz da yerinde. Muhtemelen şu an bu lane'de Kenji var, şey var. Lancelot var yakınlarda bir yerde. Sesini duydum. Muhtemelen arkadaki minyonları kesiyor. Geldi. Kardeş bu kadar heyecan yapmana gerek yok biliyor musun? O ne lan? Ne yapıyorsun? Kör oldum. Bak beni şu an kör ettin.
Attack the Lord.
Yapma böyle şeyler. Şurada bir yerde.
An enemy has been slain.
Oh, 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 oh. Hop şunu alayım abi.
You have slain an enemy.
Şuradan bir topuk. Topuk yaylası.
Ally has slain the turtle.
Hop. Bırak peşimi. Güzel. Görmüş olduğunuz gibi abi Lancelot 3 dönüşü vurdum. Bir de infaz atınca felç geçirdi.
Launch attack.
Araba geldi. Uf, araba çok güzel vurdu size be. Şimdi abi şu Chenji için de ekstradan bir kahin de çıkalım. Athena kesinlikle çıkmıyoruz. Karşıda Esmeralda var. Kalkan çekmesin diye Athena'yı kaldırıyoruz abi.
Your team destroyed a turret.
Demiştim abi, sololarda gerçekten çok güzel bir kahraman. Solo lane'de özellikle bayağı sağlam bir kahraman.
Request backup.
Yani hasarıyla tek atıyor adam neredeyse.
Initiate retreat.
Bakalım gelecek mi Lancelot? Yine o hataya düşecek mi acaba? Gelmedi, güzel. Hemen şu kuleyi açıp mide desteğe gideceğiz.
Killing spree. You destroyed a turret.
Çok iyi, bizimkiler midi yarmış bile abi.
Good game.
Felç geçirttirmişler midi. Geldim.
Mega kill.
Yok abi, yetişemedik. Adama hop tuttum onu, kaçın kaçın kaçın. Siz kaçın abi, topuklayın.
Your team destroyed a turret.
Abi yani ne kadar savaşçı olarak görsek de kendimizi o adamların ölmesine müsaade edemezdim.
Our turret has been destroyed.
Mecbur arabanın önünü kesmek zorundaydım. Sonuçta kardeşim Uranüs'üz bugüne bugün.
An enemy has been slain.
Mecburduk yani.
Wait, launch attack.
Redleri var abi, alın redlerini.
Turtle resurrecting soon.
Sen gel redine gel. Burada red var, bak redini al. Yani arkadaşlar orada ölmeyin, dikkat edin. Ya kardeşim.
Ally has been slain.
Kardeşim.
You have slain an enemy.
Kendine gel, Uranüs'üm ben. Bak vururum, affetmem. Abi Uranüs'ü güçsüz bir kahramanmış gibi düşünüyorlar. İlk başta böyle bir agresif saldırıyorlar.
Slain.
Ondan sonra ölünce de oha lan bu karakter ne vurdu diyorlar. Karakter ciddi anlamda ve hasar bozukluğu var. Bunu zaten biz kabul ediyoruz arkadaşlar. Ben bile karşıma geldiği zaman sinir oluyorum.
Team destroyed a turret.
Ve %90 ihtimalle de zaten karakteri ben banlıyorum. Eğer ilk pick rakipteyse ya da takaslık bir hero varsa salıyorum. Takaslık bir hero yoksa abi kesinlikle şunu alayım abi. Şuradan hemen ultimi basayım, topuklayayım.
Good game.
Harika oyundu.
Well played.
Geldim. Şimdi abi buradan bir Ayaz patlatabilirim aslında. Hem hareket hızı için hem de burada biliyorsunuz hareket hızını %10, saldırı hızını %30 düşürüyor.
Shut down.
Geliyorum o tarafa doğru.
Killing spree.
Lan oğlum fiske atmasaydın da asistini alsaydık.
Your team destroyed a turret.
An ally has been slain.
Evet, Esmeralda ile bakalım neler yapabileceğiz. 2 vs 1.
Mega kill!
Üzerlerine doğru gidiyorum ama bakacağız. Güzel kalkan alıyor, gel. Gel, çok güzel kalkan alıyorsun, gel.
Good game. You have slain an
Al, parmak mı atıyordun yavrum sen? Al bak, at bakayım o parmağı bir daha. <laughs>
Initiate retreat!
Hop, araba geldi. Dü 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 düt. Sakin ol. Geldiler, kaçın. Run. Mecbur bize vurmak zorunda. Çok güzel. Abi öldüremiyorlar. Şu an biraz daha tanklaşıyorum yavaş yavaş.
Lord resurrecting soon.
Kolay kolay öldüremiyorlar.
Initiate retreat! Your team destroyed a turret!
Oğlum her şeyinizi bana atmayın la, oyun bitti oyun. O mavi benim ha bu arada, yaklaşmayın, aklınızı alırım sizin. Sabahtan beri o mavi benim, ben alıyorum ben. Kardeşim bak, seri seri skill dönüyorum, komboluyorum. Babaannelerini kaçırıyorum, dur şimdi. Vay kardeşim cansın be. Aha. Kimi öldü? Ya aga be. Helal. Farham.
Double kill!
Helalsin kardeşim. Dairot bu arada harbi tokatlıyor yalnız. Gelene geçene uçuruyor vallahi adam. Bir orada alsak mı yavaştan?
Your team destroyed a turret!
Ah be. İnfazı vurdum kafasına ama. Abi baksanıza sürekli skill basıyorum. Çok güzel bir olay.
Godlike!
Onu anca kim alır?
Initiate retreat!
Gel gel. Sakin ol. Gelin orada alalım. Şuraya alalım. Gelin orada alalım.
Attack the Lord!
Mavimiz de var zaten. Gördünüz. Hem soloda hem fightlarda abi. Adamların her şeyini alıyoruz. Hayatları kayıyor. Şunu alalım.
Aa, ne ara geldiniz lan? Gel bakayım buraya, gel gel. Hayırdır? Teşkilat mısınız oğlum siz? Hayırdır?
An enemy has been slain. Well played.
Geldim.
Legendary.
Adama bak lan, yandan çıktı. Bir an ne olduğunu şaşırdım. İkinci aslında çok güzel vuruyor da takımı pozisyon koruyamıyor. Hop, ondan bir intikamımı alayım abi. Hop, hadi bakayım. Abi güzel bir maçtı. Takım harika oynadı diyebilirim. Biz soloda görevimizi iyi yaptık. Zaten Uranus harbiden aşırı güçlü bir kahraman. 7 zafer yapmışız. Şöyle bakalım, 7.9'da almışız abi. Herkese likelayalım. Dairo çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum. 36k hasar vurup 70k hasar yemişim arkadaşlar. Yani bu bakayım, takımdaki en düşük hasar bende, fakat yediğim hasarla birleştiğinde gerçekten muazzam bir sonuç ortaya çıkıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yorum da atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.